Kimseden bir şey sakındığımız yok ya.
Bu kadar kardeş.
Kra.
Altını çizeriz baba.
Ayrıca ikimizin de manitası var. Düzgün yalanlar şey yapmamız gerekiyor.
Laflarınıza dikkat ederek konuş kelimene.
Evet.
Doğu Evliya hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Selamünaleyküm. Saygılar.
Size on yalan söyleyeceğiz.
Tamam.
Tamam.
Ne kadar etkili diye birden ona sıralamanızı isteyeceğiz.
Tamam, etkili yalan. Tamam. Bence güzel.
Birinci yalanımızı söylüyorum.
Söyleyelim.
Bir ara görüşelim.
Bir ara görüşelim.
Ben altı...
Kardeşim. Hı. Bir ara görüşürüz altı mı?
Tabii çok iyileri vardır belki.
Vardır ama bir ara görüşürüzü efektif olur mu? Olur. Yani bir ara görüşürüz dediğin zaman karşındaki evet der. Ve çok da söylenen bir yalan.
Tabii. <laughs> Kesin bir ara.
Bence tam ortaya beşe koya, gel beşe koyak ya.
Ortaya beş mi? Tamam, mantıklı. Anlaştık baba.
Tam altı ortada olmadı gerçi. Altı ile beş buçuk olması lazımdı.
Doğru diyorsun. Altı, beş, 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 beş.
Beş kral.
Beş hocam.
Aa, aradım seni, çalmadı mı?
Bu mantıksız bir yalan.
Evet, bu artık bu çağda geçerli bir yalan değil. O tabii canım yani.
Bir de hayvan gibi de görür yani. Tamam. Ee, bu olmaz.
Bunu direkt ona atalım.
Ona koyuyoruz ya bunu.
Bunu gönderelim abi.
On.
<laughs>
Tam seni arıyordum ben de.
Yani ben, evet ben de bunu yapma.
Çok yapmam bu yalanı. Yalan olarak gerçekten arayacaksam şey yaparım.
Evet. Aa ne haber kanka ya, vallahi aklımdaydın derim. Ulan buradan da her şeyi şey yap.
Tam seni arıyordum. Abi aşağılara koyalım bunu, var mısın?
Yok yok. Net.
dokuza dayayalım.
dokuz, dokuz, dokuz.
Bence çok iyi yalanlar gelecek ya.
Tabii tabii.
dokuz abi.
İnanıyorum.
Midem bozuldu, gelemeyeceğim.
Ee, midem bozuldu gelemeyeceğim. Yok ya, bu da sekiz.
Mı? Sekiz. Evet ya.
Bir şeyi çok pahalıya aldığınızda böyle bir vay ulan ne para ödemiş demesinler diye indirim vardı ya, o yüzden aldım.
Ben gösteririm.
Ben tam tersi yapıyorum. İndirimden aldığım şeyi indirimsiz fiyatını söylerim.
Aynen.
Pahalıya almışım gibi olsun diye.
<laughs> Evet.
Hiç, hatta bunu ona koyalım. Bunu hiç kullanmazsın.
<laughs> Bunu hiç de.
<laughs> Ha, anne babanı mı şey yapmak için indirim vardı?
Evet.
Ha, kendi paranla almadığın zaman.
Ha.
Evet.
Ha, unutmuşuz la o harçlık aldığımız zamanı.
Hmm, evet. Evet lan. Tabii.
Büyüdük mü la?
Büyüdük.
Ne zaman para vermek istersen bu senin hakkın. Gel yediye koyalım. Bence mantıklı yalanlar çıkacak.
Yediye mi koyalım? Doğru. Altımız ilk dördümüze.
En azından gü- güncel yalan değil. Şu an kullanamıyoruz bunu.
Doğru tabii. Ya bizim için geçerli değil artık. Kimseden bir şey sakındığımız yok ya.
Bu kadar kardeş.
Kra.
Altını çizeriz baba. Tamam.
Yedi.
Beş dakika sonra oradayım.
Bu benim her gün söylediğim, milyon kere söylediğim bir yalan.
Evet. Bu bir hatta.
Bir abi bence bu, evet.
Bir.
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 Yani navigasyonda otuz beş yazarken söylediğim bir şey bu.
<laughs>
<laughs> otuz beş yazarken. Abi on yedi yazıyor. on yedi.
Evet.
Yarın başlıyorum.
Diyet gibi bir şeyden
Kime söylüyor?
Kendinize.
bahsediyoruz anladığım kadarıyla.
Hmm.
Bu da sık söylenen bir yalana benziyor ama.
Evet. Bir, ama
Kendine söylenen bir yalan.
Evet.
ben bir şey diyorsam genelde yapıyorum ya.
Ha, o bir yalan gibi olmuyor.
Evet ya, iradem o anlamda sağlamdır.
Benim sağlam değil ama sağlam olmadığı için o yalanı söylemiyorum yani. Yarın başlıyorum gibi bir şey söylemiyorum.
<laughs> Kendimi.
Biliyor, inanmayacağımı bildiğim için kendimi şey yapmıyorum yani.
Birine söylemem lazım onu. Bunu kaça koyacağız? Üç boş mu?
Üç boş.
Peki altı? Altı da boştu.
Altı da boş.
Gel altıya koyalım.
Altıya koyalım.
Tamam.
Tamam.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on full dolu.
Doğru.
Aynen.
bir de dolu, iki ile üç boş.
Doğru. iki, üç ve dört boş.
İki, üç, dört. Evet.
dört de boş, tamam.
<chuckles> Doğru.
Bildirim gelmemiş.
Bu saçma bir yalan. Geliyor abi.
Evet. <clears throat>
Ama bana söylenen bir yalan ha bu arada. Benim karşılaştığım bir yalan.
Öyle mi?
Ya arıyorum birini meşgul mesela. Meşgul olunca arkadan arayanı ben görebiliyorum.
Tabii.
Bazı insanlar göremediğini iddia ediyor.
A, öyle bir şey var. Şöyle, onu arayıp yapmak gerekiyor galiba.
Var mı?
Kaç diyelim?
Abi dört boş en kötü. dört değil mi?
Evet.
Ben bunu on beşe koymak isterim ama dörde koyalım ya.
Evet.
<chuckles>
Bir yere gitmediniz, birine dönmediniz, yok oldunuz ve ya ailevi bir mesele vardı da.
Daha iyi yalanlarım vardır ya.
Ailevi mesele. Ailevi. Ben söylediğim var o yalanı ya.
Ailevi mesele mi?
Çünkü karşı tarafın hiçbir şey diyemeyeceği bir şey ya. Şey durumunda yani. Hani böyle en en elzem ve çok hesap vermen gereken birisi diyelim.
Dokunamayacağı alan. Evet.
Yönetmen, yönetmen bir şey.
Hmm.
Ailevi bir mesele vardı.
Yok.
Hatta meseleyi de düşünürsün falan.
Aynen.
Ya işte şey olmuş, kuzen, baba falan.
Hocam babam ya.
<laughs> Neyi var babanın?
<chuckles> Ne, ne, hocam.
Adam abi. Bu etkili abi. Bunu söylediğin zaman geri dönüşü olmaz. Gerçekten gidip babanı sakatlaman gerekir. <laughs> Babanı darp edip böyle getirir sete.
<chuckles> Baba, baba, baba.
Bakın adam bu halde diyor. <laughs> Şu burnunu az getir.
<chuckles> Babayı.
Ben de seni seviyorum.
Bunu yalandan söylemezsin ya.
A- aynen öyle. Ayrıca ikimizin de manitası var. Düzgün yalanlar şey yapın bize.
Laflarınıza dikkat ederek konuş.
Evet.
Kelimene.
Biz başı bağlı insanlarız.
Peki Evliya, en çok duyduğun yalan ne sana söylenen?
Çok yakışıklısın.
<laughs> Oğlum iyisin lan.
Senin peki Evliya en çok söylediğin yalan ne?
Yani ben de zamanlamayla ilgili sürekli yalan söylüyorum. Aa, bu ara çok şey var ya. Setteyim arayacağım. Ya hep setteyim ama
Aa.
Senin en çok duyduğun yalan ne?
En çok duyduğum yalan. Herhalde yalan olduğunu anlamıyorum ki. Öyle bir şey tespit yapamıyorum şu anda.
Anladığın,
Ciddi ciddi söylenmiş yani.
ya
Ben öyle yalan yok ya benim çok duyduğum.
söylediğin peki?
Söylediğim geç kalmayla ilgili yalan olur. Beş dakika, üç dakika falan. Ama daha bayağı var yani.
kırk üç dakika.
Net belli yani.
<chuckles> Hani.
Trafikteyim yani o an. Aa bizim çocukların bana söylediği yalan var. Geldikleri zaman. Hani şöyle yalanlar var biliyorum. Mesela bugün Üç gibi başlayacaksak bana diyorlar ki birde başlayacağız diyorlar çekimi. Birde herkes orada olacak diyorlar ki ben üçte anca geleyim. Ya benim iki saat geç kalacağım bildikleri için iki saat erken zaman verme yalanları var standart.
Bugün özelinde bir not düşmek isterim. on ikide başlıyordu.
Tamam.
Yalan söylememişler. Bir saat geç söylemiş.
Tamam şu an kaç? Dört. Tamam.
Başladık mı? Başladık. Hoş geldin abi.
Başladık abi. Hoş bulduk kral.
Ben de geç kaldım abi. Kusura bakma.
O zaman seni seviyorumun yalanı olmaz diyen özünde iki romantik, iki iyi
Serseri.
Haylaz.
arkadaş, dokuz yalanla bir sıralama yaptınız. Teşekkür ediyoruz.
Dokuz yalan mı? Sonuncuyu şey yapmadık.
E, seni seviyorumun yalanı olmaz dediniz.
Evet.
Teşekkürler.
Biz çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Evliya seni alkışlıyorum kardeşim.
Bu arada
Doğu Demirkol.
Uzlaştık bravo.
Evliya yakışıklıdır diyenler bir alkışlarsa.
Doğu asla geç kalmaz diyenler.
Teşekkür ederiz. <laughs>
<laughs>